Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncı bölümündeyiz? dokuz galiba, aynen. Ee, bir tür sıkıntılar oldu. iki üç gün video atamadım. Kusura bakmayın. Neler yaptık diye sorarsanız, bunu videoya çektim mi hatırlamıyorum da şurayı yaptım. Şurayı. Sonra kendime inek yeri ve <clears throat> tarla yaptım. Ee, hani bir kuzenim gelmişti ya, bir tane daha bir kuzenim geldi. İki kuzenim oldu. Ama diğer kuzenim yok şu anda oyunda. Diğer kuzenim de burada yeni gelen. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın diyor. Teşekkür ederim. <clears throat> Teşekkürler. Bu arada videoya yedi bin like gelmesi istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar işte şurayı yaptım. Yani bu iki yeri yaptım. Burayı yaptım. Burayı videoda almış mıydım hatırlamıyorum da. Ev zaten vardı. Bir de yanına bir yer yaptım. Burayı da köylüler için ayırdım. Ee, yani köylüler için dediğim <clears throat> benim evin altından buraya bir tane şu odaya, şu odaya falan şey açmayı düşünüyorum. Ee, delik yani benim evden buraya geçiş olacak. Köylüleri getireceğim, çiftleştireceğim falan. Sonra büyü basacağız, yani büyü köylüsü olacak. Neydi onun adı? Büyü köylüsü olacak. Neydi onun adı? Bir saniye göstereyim mi? Crafting table'dan adını unuttum. Köylüler şunları ikisini götüreceğim, çiftleştireceğim. Hmm. Ha ha kürsü kürsü. Aynen kürsü yapacağız. Kürsüyle beraber şey yapacağız işte, buradan kazıyorum ben de. Şimdi hava durumunu şey alalım abi. Saat. Kuzenim şu an burada. Ne yapıyor bilmiyorum. Yani burayı da pek görmelerini istemiyorum da gizli olsun diye. Nerede? Bakayım bir. Ona göre başlayacağım yapmaya. Işınlayalım bir. Keseyim mi lan?
Eğer mi bulmuş lan bu? At mı buldum diyor. Hayırlı olsun ya. Bu arada arkadaşım Kadir. O da bir süre yok. Bir dört beş bölüme gelir mi bilmiyorum da. O da yani bir süre yok. Hani gizli olmasını istiyorum da. Gitti bir yapacağım. Burada burayı da yeni yaptım. Nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir kere vurayım mı? Vurayım mı arkadaşlar? Vurdum. Ata geldi herhalde. Besledim. Altın elmayla besledim yazdım. <clears throat> Neyse ya, dursun. Biz gidelim şey yapalım. Şu içeri gireyim mi? Tam nereden çıkacağız ona bakalım. yüz yirmi yedi altmış dört iki yüz doksan iki yüz yirmi yedi altmış dört yüz yirmi yedi altmış dört iki yüz kaçtı? iki yüz doksan iki miydi? iki yüz doksan iki idi herhalde. Aynen. iki yüz doksan iki. Ya ne yapıyor benim evim içine bak. Bir şey çalmaz yani. İnşallah çalmaz. Aa, at benim oldu.
Aa, nasıl çıkaracağız şimdi bunu ya? Üf. Ya var ya. Hediye verelim bari. Hemen de yedi. Çıkarttık diyek. Beni kesecek ha? Sen şuna bak. Hadi. Çık gelme artık diyelim. Evet. Gitti galiba. Neyse. Biz devam edelim işimize. En son köyleri götürürüz. iki yüz yetmiş dokuz değil mi? Yok lan yüz yirmi yedi miydi? iki yüz yetmiş dokuz, yüz yirmi yedi. Şöyle. Aşağı yüz yirmi yedi. Şurası kalacak. Aynen. yüz yirmi yedi kaçtı? altmış dört. on altmış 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 altında kalacak biraz. Neyse iki yüz doksan dört olsun. Şey yaparız. <clears throat> İşte kazarız. iki yüz doksan dört olacak. iki yüz seksen. iki yüz seksen. Arkadaşlar küçük şey oldu, pardon, kusura bakmayın. <clears throat> iki yüz doksan dörttü.
iki yüz doksan, iki yüz doksan dört yapalım şunu. Hadi artık. iki yüz doksan dört. Oh. Aynen tam orası bu arada. Tam orası arkadaşlar. Ee, buralar ee, şuraya bir boşluk mu bırak? Şuraya aynen arkadaşlar. <clears throat> Nasıl yapacağız diye sorarsanız şöyle iki boşluk olacak bu. Sonrası şurası şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle olacak yani. <clears throat> Arkadaşlar ben şuralara kuarts altı falan şey yapayım. Bir de şuralara merdiven koyayım, sonra tekrardan sizlerle, siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, <clears throat> buraları yaptım. Şimdi buraya çıkıyor da köylüleri getireceğim şimdi. Bir iki şey yapmayı düşünüyorum da. Şuraları şöyle şöyle şuralara meşale koymayı düşünüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Pürüzsüz kuars. Ha, biz pürüzsüz mü koyuyorduk? Şöyle şöyle. Şuradan da bir daha fener ikili tamamdır. Sonracığıma alalım ee, kuvarsımızı. Şuralar pürüzsüz zorlaşıyor musun? Çok da önemli değil yani. Burası çok fazla gözükmeyeceği için çok da önemli değil yani arkadaşlar. Çok da önemli değil yani. Evet şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı da yapalım. Ya da aynı şey oldu neyse. Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aynısını buraya da şöyle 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 bir daha yapalım. Şuraya da fener koyalım. Şuraya da fener koyalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Bu ben kaç boşlukla koymuştum oraya? Bir iki mi? Buraya da bir iki yapalım o zaman. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Kuras. Kuras demişim ya. Kuvarsımız oldu. Şuraya. Şunları kır. Şunları kırdık. Bunları da buraya. Şunları da şuraya. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır ya. Bu kadar yeter. <clears throat> Arkadaşlar video biraz kısa olacak. Kusura bakmayın, bu sefer yirmi dakika yirmi beş yapamayacağız. Yani bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim, abone olun, like atın.